PooCoin'in Ağustos ayında listeleneceğiyle ilgili bir yabancı kripto para sitesinden haber gördüm. Burada PooCoin'in Ağustos ayında listeleme yapacağını ve sıfır nokta kırk beş sentten büyük borsada büyük bir listeleme yapacağını bu sitede paylaşılmış. Bana inanmayanlar inanmamaya devam edebilir. Hiç sıkıntı yok. Ama ve lakin PooCoin Ağustos ayında listelemeyi yapıp sıfır nokta kırk beş sentten X borsasında listelenmiş halini görüp benim bir kez daha haklı olduğumu kendi gözleriyle görecekler. Vallahi arkadaşlar, siz ister inanırsınız ister inanmazsınız. Ben sizi sadece uyarıyorum. Gerisi size kalmış bir şey. PooCoin Web üç dünyasını yerinden sallayacak listeleme yapmaya hazırlanıyor. Ağustos ayının hangi gününde listelenecek? Bu haberi öğrenir öğrenmez sizlere güncel video bilgileri gelecektir. Peki hocam, listeleme olmadan önce ben de ön satışa katılmak istiyorum ama almayı bilmiyorum diyenlere bir kez daha gösteriyorum. Video açıklamalar kısmında PooCoin'in ön satış linki var. Mesela bir B N B'ye otuz altı bin iki yüz tane veriyor. En az sıfır nokta sıfır bir B N B'lik almanıza izin veriyor. Ya da şuradaki ön satış kontrat adresine doğrudan mesela bir B N B gönderirsen senin cüzdanına otuz altı bin iki yüz adet PooCoin gönderecek. MetaMask cüzdanımıza girdik. B N B Smart Chain ağında olduğunuza önem gösterin. Şuradan gönder butonuna basıyorsunuz. Adresi buraya yapıştır. Mesela bir B N B'lik mi almak istiyorsunuz? Devam et butonuna basarak ön satışa katılmış oluyorsunuz. PooCoin'i cüzdana eklemek için sol tarafta bakın kontrat adres diyor. Buraya basıyorsunuz. Sol üst taraftaki tokeni içe aktarma adresini şuradan kopyaladık. Tekrar MetaMask cüzdanımıza girdik. Sağ taraftaki üç noktaya basıyoruz. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Bir A seç. Binance Smart Chain. Adresi buraya yapıştır. Sonraki butonuna bastığınız zaman tokeniniz cüzdanınıza eklenmiş olacak. Bakın, Official Trump Coin'in fırsatını kaçırdınız. Dogecoin'in fırsatını kaçırdınız. SafeMoon'un fırsatını kaçırdınız. T V M Coin'in fırsatını kaçırdınız. Shiba Inu'nun fırsatını kaçırdınız. Ethereum Classic'in fırsatını kaçırdınız. Kaçırdınız da kaçırdınız. Bu fırsatları kaçırmamanız adına sizlere bu videoları yapıyorum. Dediğim gibi siz ister alırsınız ister almazsınız. Benden söylemesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, beklemede kalın sevgili dostlarım.